Hava çok kötü ya. Bir açılıyor bir kapanıyor. Gök gürültüsü. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Huzur dolu bir yerdeyim. Canım memleketim Mardin'deyim. Şu an Midyat noktasındayım. Şu an arkada gördüğüm e, hepiniz, hepimizin annesi biliyordur aslında. Dizilerin çekildiği yer Sıla Konağı. Şu an içeri kısmına geçmedim ama size selam vereyim istedim. Dün geldim ben buraya eşimle birlikte. Bu arada eşimle de ilk kez buradayım, yani damat beyle. O yüzden ekstra bir ayrı mutluyum gerçekten. Doya doya yaşamak istiyorum. Sizlere her şeyi göstermek istiyorum. Her yeri gezdirmek istiyorum. Biraz kişisel olacak, biraz da tarihi. Bütün Midyat sokaklarını size göstermek istiyorum ama bakın hava gerçekten çok kötü. Dün akşam aslında bu sarı ışıkları gösterecektim ve dün akşam da yağmur yağdı şansıma. E, artık dedim açılışı yapayım sizinle. E, bu arada ben burada ailemin yanında kalıyorum. E, yani dün geldim. Nerede kaldığımı soracak olursanız şimdiden söyleyeyim. Herhangi bir otel yok. İki tane ailem var burada. Bir orada bir burada. Yeğenlerimle vakit geçiriyorum yani. Daha sonra Mardin merkeze gideceğiz. İzlemeye devam edin. Uğur Bey, bu arada ben daha sonra geleceğim, yaptıracağım. Tamam.
Tamam, bekliyorum sizi. Bu dek sanatını biraz da gösterelim şöyle.
Hoşça kalın. Evet, yeni örnek.
Bakın nasıl yapıyoruz.
Kurumasını bekliyoruz bu arada.
Evet, on dakikaya kurur.
Dağılmıyor asla.
Evet.
Bir tane örnek gösteriyoruz. Şeklin anlamı var mıdır?
Hepsinin var. Hepsinin var. Gelişigüzel yapılan şeyler değil kesinlikle. Hemen anlatayım. Bu güneş ve aydır. Ezidilerin sembolüdür. Sabah ve akşam güneşe dua ederler onlar.
Hı hı.
Bu tarak motifidir. Bu bölgede yapılır. Herkese yapılmayan motiftir. O yılın en güzel kadınına yahut en yakışıklı adamına yapılan bir şey.
Şöyle, e, yengem de burada. Bizim yaşlarımızın şu çenelerinde vardır.
Aynen öyle. Bu Arapça yedi, yedi rakamı tılsım kas, tılsımı gösterir.
Hatırlıyorum oradaki tarak tipini.
Bunlar noktalar da yıldızlardır. Burada sahabiler var. Yıldızlara geceleyin dua ederler. Onlar yıldızları ellerine böyle simgelemişler. Dek sanatı budur. Simgelerdir. iki bin yıllık bir kültürdür.
Şimdi bir şey daha yapacağım sana.
YouTube'a.
Ha öyle mi? Ay ben ünlü oluyorum.
Abla beni de çek olur mu?
Sizi de çekeriz tabii ki. <laughs>
Bunu sen
Vallahi dedi ki hala beni burada çek.
nasıl duracağına bak. Nasıl fotoğraf çekeceğini göster.
Bak şimdi.
Bak şimdi.
Aa böyle.
Hayır lan öyle değil bak şimdi. Bak bana bak. At bir adımını şu şekilde öne. Bak bana bak. Kaldır kendini. Bak bana bak. Kaldır göğsünü yukarıya doğru. Ellerini de cebine koy. Şu şekilde. Bak öyle değil bak. Şöyle. Şöyle koy ellerini. Bir elin cebinde olsun aynı. Aynen bir elin cebinde.
Sen ne işin var orada? Bakayım sana.
O fotoğrafı bozacak.
<laughs>
Hadi şuna böyle.
Gel.
Ee, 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 hani fotoğraf çekiyordum ben.
Gel hadi gel. Koy bak at adımını önüne, tamam mı? Adımını öne at. Biraz öne at. At biraz. Kaldır. Çok fazla atma. Kaldır kendini yukarıya doğru.
Evet, şimdi fotoğrafa geçeceğiz.
Göbeğini çek kendini.
Eymoş.
Kafanı şöyle tut. Ha.
Hadi.
Şimdi kameraya değil bak. Kafanı biraz
Ay yağmur geliyor ki.
<laughs> Yağmur geliyor ki. Evet, hoş geldiniz tekrardan yeni bir gün. Nusaybin'deyim arkadaşlar. Doğduğum köy ve hemen şu tarafta e, Suriye sınır kapısı. Bu taraf Midyat'a göre yeşillikleri biraz daha fazla. Bayramın birinci günü bu arada. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Benim minnoşum Tunahan. Biraz e, burada yürümek istedik, hani bu hazzı, bu keyfi yaşamak istediğim için. Bayram şekerim Tunahan. Bir de size ne söyleyeceğim. E, Nusaybin dediysem zaten şurası hemen Suriye sınırı. Böyle de bilin istedim.
Mağara.
Mor Evgin Manastırı.
Ha lütfen ya.
Evet. Aa, bizi ne karşılıyor?
Aa koyun.
<laughs> Evet.
Bu koyun cinsi bizim koyun cinsinden farklı.
Bizim köyde hemen az ileride kaldı.
Bizimkilerin evet kuyruk.
Evet. Kaç sene önceydi değil mi? Beş sene önce falan ol- oldu herhalde. Şuraya gelmiştik valla, pikniğimizi falan kuzenlerle yapmıştık böyle. Aracı hemen arkamıza park ettik. Yol kapalıydı. Mor Evgin Manastırı'na gideceğiz şimdi. Bayram ziyaretlerimizi yaptık. Akşamüstü şu an saat. Bu arada tarlalarda bunu böyle uçsuz bucaksız göstermeyi çok istedim ama mevsimsel değişikliklerden dolayı şansımıza yok. Böyle en sevdiğim şeyi tırmanarak <laughs> geçiyorum. Böyle doğduğum yer çok yakınında hemen.
Burası bin yedi yüzlü ayakta ama biraz araştırma yapıyoruz da kendi çapımızda bilmediklerimizi.
bin yedi yüz yıldır ayakta.
Şimdiden başlıyoruz. Mor Evgin Manastırı. Gerçekten şu kadar yolu arkamıza bıraktık. Wow.
Yengem nasıl su almayız ya?
<laughs> Su almadık.
Aç.
Gerisi saatini geçmişiz. Ben de diyorum ki buraya gelene kadar zaten kaç saat geçmiş olabilir ki? Şurada da insanlar var. Şurada böyle geçmişler.
O kötü.
Genel görüntü böyle. Artık.
Şansım çekeceğim.
Evet ya, ne güzel tarih anlatacaktık size. Çekiniyoruz arkadaşlar. Mor Evgi Manastırı maalesef kapalı. Şu an saat altı oldu mu Selma? altı oldu sanırım saatimiz. Evet. Ve bu kadar yolu
Boşuna.
Hayır, hayatın tadını çıkardı. Belki bir yamaç paraşütü, yamaç şey, şey, şeysi yapamadık ama yani ayaklarımız sağ olsun. Yani bakalım bundan sonraki durağımız neresi olacak? E, gerçekten haber doğru. Maalesef aşağı inmek zorundayız. Çünkü içeridekilerin telefon numarasını aradık ama açmadılar. E, aslında içeride birileri vardı biz aşağıdayken ama maalesef o yüzden maalesef içini gösteremedim arkadaşlar. Kapalıydı çünkü ve merdivenleri şimdi aşağı iniyoruz. İçeride birilerinin vardı. Hatta beyefendi şey vardı, kağıt falan vardı. Telefon yoktu. Benden aradık. Açmadılar şansımıza. İnşallah e, Mardin merkezdeki otelleri olsun, işte manastırları vesaire göstereceğim size. Yeni bir günden selamlar. Biraz da rüzgarlı bir gün arkadaşlar. Nusaybin'den e, döndük. Midyat'tayız tekrardan. Şimdi ben e, Mor Gabriel Manastırı'na geldim. İlk defa geldim. Normalde bir önceki gelişlerimde sürekli gelmek istiyordum ama hiçbir zaman kısmet olmuyordu. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Kapıda bekliyoruz bu arada çünkü içeriye gruplar halinde alınıyor. E, bu arada araçla geldikten sonra zaten giriş ücreti güncel olarak on beş lira kişi başı. Bilginiz olsun. Şimdi buranın anlatımını rehber eşliğinde e, sizlere göstereceğim.
Manastır bölgemizin dini merkezi olan manastırımızda bir metropolit, üç rahip, on dört rahibe, on öğrenci, on tane de personel yaşıyor. Toplamda elli kişiyiz. İki tane asma ağacı yapılmış ve bu asma ağaçları tavana monte edilmişti. Evet.
Bulunduğumuz tarihi binamızda Bizans Kraliçesi Theodora tarafından beşinci yüzyılda inşa edilmiş. Theodora aynı zamanda İstanbul'daki Ayasofya'nın da kurucusuydu. Ayasofya'dan sonra manastırımıza bağış yaparak gönderdiği usta ve mimarlarla buradaki iki binayı inşa ettirdi. Yan taraftaki bina eskiden mutfak, burası yemekhaneydi. Ama binamızın ekosundan dolayı ki tavanda görmüş olduğunuz küçük nişler akustik sistemi için yapılmış. Bu yüzden bazı dönemlerde yemekhane olan bina toplantı salonu ve hatta kilise olarak da
Arkadaşlar tarihini gerçekten anlatmayı çok isterdim ama yanlış bir gün seç, seçtik ya. Her yer şey böyle e, ses falan var, çocuklar var böyle. Valla biz de gruptan ayrıldık şu anda. Uuu, nereye gidiyoruz acaba? Gerçekten tarihini rehberden dinlemek çok çok güzel olurdu ama maalesef çok ses vardı. Biz de bağımsız bir şekilde durmaya karar verdik. Bir şey anlamıyoruz çünkü zaten zaman kısıtlı.
olan Deyrul Umur'da ki Süryanicesi Deyrul Umru, Arapçaya Deyrul Umur, Türkçe'ye Deyrul Umur olarak türemiş, anlamı yaşam manastırı ya da rahiplerin meskeni, ibadet yeri anlamındadır. Temsili resimlerini burada gördük. Mezarları ise yan taraftaki mezarlık binasında hem toplu mezarları hem de Mor Samuel ve Mor Gabriel'in mezarlarını göreceğiz. Sabah beş buçuk, öğlen on iki, akşamüstü beş. Aşağı iniyoruz. Din adamları kıyamet günü İsa Mesih'i saygıdan dolayı ayakta hazır bir pozisyonda karşılamak için ayinde giydikleri cübbeleriyle beraber doğuya dönük bir şekilde oturarak defnediliyor.
Oturarak defnediliyor.
Normal Süryaniler kefene sarılı, sırt üstü ve yatay pozisyonda defnedilir ama din adamlarımız İsa Mesih'ten dolayı oturarak, yani dikine gömülüyor. Toplu mezarlarda ise defnedilen her bir aziz de ilk başta oturarak defnedilmiş, belirli bir süreden sonra çürüyen ölünün kemikleri aynı mezarın bir köşesine alınıp yerine yeni vefat eden ruhları oturtarak.
Genişçe bir avludayız, insanlar fotoğraf çekiyor. Biz de şimdi çekmeye başlayacağız. Kalabalıktan dediğim gibi inşallah ses duyulmuştur. Şu an şu sessizlikte grubun tamamen gitmesini bekledik. Güneş açılıp kapanıyor. Geldiğimizden beri zaten hava kötü. Ama e, çok güzel, çok keyif aldık. Şimdi fotoğraflarımızı çektik ve biz e, günün devamında nereye gideceğiz bilmiyorum. <laughs> Mor Gabriel'i bitirdik arkadaşlar bir şekilde. Vallahi rüzgardı, kalabalıktı derken keyif aldım ama onu söyleyeyim. Ee, üzerimizi değiştirmeye eve geçtik. Şimdi Sıla Konağı'nın işte olduğu yer, eğer ki kalabalık değilse, böyle videoda çok sizi rahatsız edecek sesler şeklinde yoksa iç kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi oraya zaten yürüme mesafesi. Midyat çarşı kısmında böyle dükkanlar falan var. Ben şu bakırlar var ya, ağır olanlarından çeyizime falan almıştım. Yani böyle dükkanların önü. Kahvemi e, Mardin merkezden <laughs> alacağım, o yüzden şu sırayı beklemeyeyim ya ben. Yok yok beklemeyeyim. Tadına bakmamız mümkün mü? Teşekkürler. Şu Zeyno'nun dediği kahve herhalde şu ikisi aynı. Bir de şu mavileri deneyeyim de fazla damak tadı karışmasın. Kahvemi ben Mardin merkezden alacağım aramızda. Böyle e, midyat. Yani diyorum ya, şu şemsiyeler kadar yerde insanlar var. Bakın minnak tepeden gösterdim. İsteyenler için bir de girişi buranın on lira. Hemen bakalım burada ne var. Şöyle küçük bir...
Ondan sonra gene çıkarttık.
Aa, bu şeker çok güzeldi. Çarşıda denedim ya biraz önce. Geçen geldiğimiz yere bakar mısın aşkım? Gerçekten çok yanlış bir gündeyiz. Her yer dolu.
Çok rüzgar. Bir de bayram olsaydı.
Çok rüzgar var. Evet. Nerede fotoğraf çekeceğiz? Arkadaşlar aşırı kalabalık ve rüzgar var. Şimdi o çatı katının olduğu yer var ya, oradan aşağı iniyoruz.
Sıla konağına gelmeyin.
Gelmez olaydık.
Gelmeyin, hiçbir şey yok.
Ben zaten görmüştüm de eşimle birlikte gel. Aynen, gerek yok. Boş odalar, tozlu odalar. Bence bunun yerine bir kilise gezmek veya işte bir manastır vesaire gezmek çok daha güzel bence.
Benim elime dayanın.
Maşallah. Nasıl oldu?
Şunu çok sevdim. Çok kibar durdu. Yaptıracağım demiştim ya.
Evet, hepinizi Midyat'a bekliyoruz. Dek sanatıyla tanışmanız gerekiyor. Dek sanatıyla. Hepiniz buralara gelmelisiniz. Buraları keşfetmelisiniz.
Burada Bedüliye Ege bütün magnetleri kırdı gitti.
Çok ses var arkadaşlar. Gerçekten şimdi abimlerle buluşacağız ve yemeği dışarıda mı yeriz, bir yerde mi yeriz bilmiyorum. Geçiyoruz. Güzel şeylere maruz kaldık ama çok rüzgar var ya. Çok kalabalıktı arkadaşlar. Tadımlık aldık en azından. Daha sonra kendimize alacağız. Selamlar, yeni bir günden yağmur yağdı yağacak arkadaşlar. <laughs> Tedbirimi aldım şimdiden. Gerçekten hava çok değişik. Gündüz sıcak, akşam serin, soğuk. Ee, ne olur ne olmaz diye böyle şimdilik giyindim. Ee, yeni bugün geldik. Öylesine bir giyindim. Şimdi ben ne yapacağım? Çok heyecanlıyım. Dolunay'ı biraz gezdireceğim. Ee, sizi de gezdireceğim yanımda. Sizinle oda turu da yapacağım ama önce biraz biz gezelim. <laughs> Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Hemen e, kaldığımız otelin şeyinde, sokağında. Şimdi sandalyelerden de belli, biz bir çay bahçesine geldik. Şuraya Dolunay'ı göstermek istiyorum. Akşam olup da gelmek isterse burası var ya, böyle kapkaranlık oluyor ya. Mardin'in denizi falan diyorlar, böyle hemen caminin dibinde kalıyor. Zaten çok uzaklaşmadık. Olur da uçsuz bucaksız Mezopotamya'yı görmek isterseniz buraya oturabilirsiniz. Şöyle merdivenlerden çıktık yukarı arkadaşlar. Sonu çok güzel olan bir yere. Mardin Kalesi. Şurayı hatırladınız mı zincirleri? Ah, benden daha sabırsız. Aşkım dikkat et, rüzgar var. Şuradan geçeceğiz şöyle. Ah ya, teraslar açıktır umarım. Sanmıyorum, şimşek çok kötü çakıyor. Yemek yemek için böyle bir yere geldik. Biz <laughs> yemeğimizi söyledik şimdi. Aa, burası sanırım özel bir yer. Şöyle iç kısım. Diğer tarafı da göstereyim size. Şöyle bir kapısı var. Şu tarafında. Şu an saat erken, bakın çocuklu aileler de gelebiliyor. Böyle. <laughs> Şöyle ambiyansı. Bayağı güzel, geniş bir yer. Adana söyledik. Birazcık dökmüşsünüz.
Bakalım tadı nasıl?
Bize afiyet olsun. Ben kebaba devam ama Dolunay'ın şunu denemesini istedim diye. Ben telefonu elime alana kadar diğer tarafını yemiş. Aşkım kapatır mısın üstünü? Yağı falan dengele.
Göz.
Bunu denemesini istedim.
Güzel.
Ay, aslında biz şam börek diyoruz ama işte sembusek. Güzel mi aşkım? Eti e, kıyma mı?
Güzel.
Kırmızı et mi?
Kıyma kıymalı.
Kıyma. Böyle kaçak çayımızla birlikte müziğimiz başladı. Biz gidiyoruz.
Hem hatun.
Na amdiçin. Ay arkadaşlar, ben burada olduğuma emin değilim. <laughs> Nisan ayını, Mayıs ayını böyle bilmezdim ya. Nisan'ın sonu, Mayıs'ın başı. Hani hep diyorlar ya işte, ne zaman gidelim, ben Nisan Mayıs diyorum ama bunlar Haziran zaten aşırı sıcak. Mayıs ya, Mayıs'ın ortasına falan gelin. Bu ne böyle, sanki Aralık ayında kışın ortasında gibiyiz.
Sert hava ya.
Şimdi yemek de yedik, alakası yok bunun, üstü falan giyindim. Bayağı kötü oldum ya soğuktan. Teraslar normalde açık olurdu ama sanmıyorum açık olduğunu da ben yine göz gezdireceğim.
Yeni göz göz Hava buz gibi.
Bakalım. Yok vallahi açık teras yok. Yağmurun sesi geliyor.
Sonunda ya.
Manzaramız da böyle. Günaydın bu arada. Şiştim. Çok şükür bugün de doyduk. Kahvaltı uzun uzun yaptık. Güneş bir açıldı bir kapandı. Şu an gök gürültüsü geliyor mu bilmiyorum. Bayağı bir çiseliyor. Ee, buradan uzaklaşmamaya karar verdik. Neler mi yapacağız? Hemen şu tarafı gösterebilir miyiz? Bir yandan da böyle kara kara bulutlar mı desek, kötü konuşmak da istemiyorum ama <laughs> şey, buradan uzaklaşmamaya karar verdik. Ee, Mardin Olgunlaşma Enstitüsü, yani içerisinde el sanatları vesaire var. Onları Dolunay'a göstereceğim. Eğer ki Sakıp Sabancı Müzesi zaten hemen dibimizde. Orası açıksa orayı da göstereceğim. Ee, P T T binası, e, eski P T T binası. Şu, Allah'ım ıslanmadan günü bitirecek miyiz? <laughs> Ee, şey neydi P T T binası? Eski P T T binası şu an uygulama oteli olarak diye geçiyor. Onu da göstereceğim size. Yani aslında şu an yani hepsini oraya gidip tek tek göstermek istiyorum ama başını şimdiden söyleyeyim. Devam edin izlemeye beni. Aşkım. Gezmek istiyordu ama hava durumu böyle. Resmen dayak yiyoruz şu an. Ah, baksanıza. <laughs> Eridi. Ay. Ay. <laughs> Yağmur dindi, akşamüstü oldu zaten. Şimdi eski P T T binasına gireceğiz. Eskiden ücretsizdi ve maalesef neyse diyoruz. Şöyle bir girişi var. Üst kata çıkalım bakalım birlikte. Bu arada kombinimiz var ya, tam yağmur. Kat kat giyindik. Hemen yukarısı ve evet, çekimler yapılıyor.
Size manzarayı göstereyim. Mardin sokaklarında şöyle yazılara denk gelebilirsiniz. Çok iyi. Burada da bir gelin damat çekimi ve şurası bir okul arkadaşlar. Şurası. Ay böyle bir okulda okuduğunu düşünsene. <laughs> Böyle Mardin'in merkezinde. Evet, ilkokul. Hasret giderdiniz mi bakalım? Vallahi neler çektim, neler yaptım bilmiyorum. Ama aşağıya her türlü güzel ve eleştirisel yorumlarınızı bekliyorum. Sizin için çekiyorum, özleyenlere gelsin. Olgunlaşma Enstitüsü'nün içerisine girdik. Böyle kapı girişimiz. Hepsi el dokuma. Harika. Bunların hepsi el yapımı mı? El işçiliği. Yani burası ücretli olmuş arkadaşlar yukarıya çıkmak için. Böyle beş lira. Evet, bir para değil belki ama böyle uygulanması benim sinirimi bozuyor açıkçası. Evet, o zaman şöyle ay merdivenlerden yukarı çıktık. Kubbeye çıkmak için. Şöyle. Allah'ım, labirent gibi çok güzel değil miydi?
Rölanti gibi yapılmıştı.
Evet, şuradan böyle merdiven vardı. Şöyle geçiş yaptık. Evet, tatam. Bu sevinç neyi biliyor musunuz? Fotoğrafımızı ve videomuzu çeken birine denk geldik. Nadirdir. Çok mutlu oldum. Bu arada önceden hep geldiğimde hep böyle tektim işte, hani fotoğrafımı çeken yoktu ya. <laughs> Çok şükür. Aa, bir özellik gösterdim lütfen.
YouTube'u bıraktım.
Ben de YouTube'a çekiyorum çünkü. Ne buldum, ne buldum? Koku. Aşkım o dediğim süryani çöreğinin yeri burası, evet. Ay seneler evvel dedim ki arkadaşlar bir koku geliyor. Ama ne kokusu? Ben buradakini özellikle istiyorum. Aşağıda şimdi çarşıyı gezdirmedim sizi. Ay bunları var ya alıp Midyat'a götürmüştüm.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Kaç defa hani birkaç gün daha doğrusu ay konuşamadım. Şey bozulmadı.
İki hafta bir şey olmaz.
Ben o kokuyu burada seneler önce almıştım ve hani İstanbul Pastanesi diye geçiyor. Ara sokaklarda siz de gördüğünüz nereden geçtim. Aşağısı zaten çarşı olarak kalıyor.
Ya biz alacağız ama iki gün sonra daha buradayız.
Hmm. Evet. Güzel.
Bir de soğanlı tahinli hurmalı var. Bu da güzel.
Çok tatlı istemiyoruz ya. Çok tatlı olmasın. Şöyle kutu almıştım bu koku için ha. Mükemmel bir şey. Aşkım senle burada olduğuma inanamıyorum. Güzel mi?
Ne kadar paket?
Yarım kilo otuz T L. Yarım kilo şeyde.
Kilosu altmış lira. Aşkım bu da çok güzel. Ben de şundan birkaç tane alabilir miyim?
Hoş bulduk.
Yanlışlıkla diğer kapıyı tıklattık. <laughs> Şarap yeri bir tane.
Of, çok ağırdı.
Burayı görmeni istedim.
Aa, çok güzelmiş.
Evet, ambiyansa bakar mısınız? Evet, Charlie Chaplin. Mükemmel değil mi? Gayet hoş bir yer. Öyle. Şarap içmek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Nasıl bir sokakta yer alıyorsun? Hı. Bakın her sokaktan bir güzellik çıkıyor. Aşkım Mardin hatırası. Hayatım bakar mısın? Ya buradan da mutlu ayrılıyorum. Aşkım o giymediğim elbise var ya havadan dolayı. Yarın gelip çektireceğiz. İnşallah yağmur yağmazsa. Yağmur sonrası toprak kokusuyla harika ya. Bakar mısınız şuraya? Şöyle bir kafe. Aa, ne değişik. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sadece mırra mı var?
Evet.
Hı. Biz henüz kahvaltı, şey kahvaltı diyorum, yemek yemedik. En son kahvaltıdan sonra ev, otelde mahsur kalınca yağmurda. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi gezmeler.
Biraz ağır olur. Teşekkürler. Mardin Müzesi. Tabii biz sokakları gezmekten e, fırsat bulamadık. Kapanmıştır kesin şimdi. Yarın inşallah buraya geçiş yapacağız. Şimdi şeye gideceğiz. Leyli Muse mutfak. Bakalım bugün ya da yarına kısmet ne olur.